Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arpa şehriyeli çorbam var. İlik kemik suyuyla yaptım. Bol limonlu, böyle ekşili. Bak turşum var. Karnabahar, bamya, sarımsak. Ne yaptım? Kanat kızarttım. Neyle? Tabii ki acılı mayonez yiyeceğim onu da. Mis ve göbek salatam. İçinde taze soğan, domates, dereotu, maydanoz, göbek, her şey var. Ve bol limonlu, bol sirkeli ve zeytinyağlı. Daha ne olsun? Hmm. Çorba var ya arkadaşlar, mis olmuş mis. Allah yemin ediyorum. Tabii ki. Hmm. Turşu eşliğinde. Turşu olmazsa olmazım biliyorsunuz. Salatam mükemmel olmuş arkadaşlar. Evinizde bol bol yapın kışın tüketebileceğiniz. Şifa niyetine yiyin. <laughs> Ben çorbalarda arpa şehriye inanılmaz seviyorum. Çok güzel oluyor. İçine biliyorsunuz ilik kemik suyu hep yapıyorum. Hep yapıyorum, hep yapıyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Kanadımı da bir yandan tüketeyim be. Şu mayonezle. Bilmiyorum. Kanatlı mayonez yiyen var mı ama ben çok seviyorum. Bakın şöyle. Hmm. Gerçekten acılı mayonezle. Bu arada kanadım e, inanılmaz güzel olmuş. Çıtır çıtır. Biraz sakin hanımefendi. Masaları kırmadan. Sarımsak turşusu. Bağışıklığa çok iyi gelen. Asla hasta olmazsınız <laughs> kolay kolay. Ben de hep böyle diyorum ama ben olmuyorum gerçekten. Ama siz de kullanın evinizde mutlaka. Hmm. <clears throat> Elim lezzetli diye demiyorum ama gerçekten. Abi yapıyorum ben bu işi. Gerçekten yapıyorum.
Acılı mayonez gerçekten inanılmaz tat veriyor ya. Kanat da çıtır çıtır olmuş. Bu arada karnabahar turşusu deneyen var mı? Vardır aranızda. Ben çok severim. Turşuyu çok seviyorum hepsini. Hmm. Herhalde turşuyla aşk yaşayan bir kadın bir tek ben varımdır. O kadar yani seviyorum. Gerçekten. Kız resmen yarım ekmek bitirdim. Oh. Bugün böyle kuru yiyecekler yapmadım. Tavuk, çorba, salata dedim, turşu. Yeter anam. Güzel. Salatama baksana. Kocaman bir kasede. Ama ben bu salatayı ne yaparım? Bitiririm aşkım. Gerçekten bitiririm. Daha çatalla yiyorum. Bıçak, kaşıkla yiyorum kız. Ah. Bak. Hmm. Sarımsak turşusu. Yemede yanında yatanam. Şurada tuzlu versene ona. Vallahi yemede yanında yat. Şimdi şunları da biraz tuzlayayım. Kanatlarımı. Acılı mayonezime bandırayım. Hmm. Oh. Daha ne olsun ana. <laughs> Gerçekten inanılmaz lezzetli yapmışım. Ellerime sağlık. Oh, şükürler olsun Rabbime. Bu arada yemekle alakalı hep besmele çekmiyor musun diyorsunuz. Besmele'yi çekerken illaki burada bağıra bağıra çekmem gerekmiyor. Ben içimden çekiyorum ve yemeğime başlıyorum. İlla gösteriş yapmak zorunda değiliz. Anlayana, anlamayana da sivrisinek saz.
Yeter ki var ya, <clears throat> turşum olsun, salatam olsun. Yeter. Ekmek böyle katık yapar. Turşu yer, onu yer, salata yer, yeterim. Yeter bana. İnanın fazla bir şeyde gözüm yok. Çorbam bitti. Tabii ki bir tabak daha açacağım aşkım. Yapmışım anam, ne yapayım? Çorbayı yapmışım şimdi, yalan yok. Oh, çok iyi geldi. Kışına biraz daha sarımsak turşusu koy. İyi geldi vallahi. İçim açıldı. Teşekkür ederim.
Sarımsak turşusu mu istiyorsun?
Ah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu ne kız böyle döndü? Ay, elimden gelen bu arkadaşlar. Bu kadar çekebiliyorum vallahi ama sonradan düzelteceğim. Biraz daha profesyonel çalışacağım ama doğal böyle çekmek istediğim için, doğal yapmak istediğim için o yüzden böyle çekiyorum. Gerçekten her şeyi çok güzel yapmışım, lezzetli. Bak çorbaya. Akışına bakın. Görüyor musunuz? Ekşili böyle yaptım. Biraz limon da var içinde. O ilik kemik suyu da var içinde. Baharatları da var. Oh. Pamuk pamuk. Neyse canlar, sizleri seviyorum. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Lütfen buraya abone olmayı sakın unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Beğenmeyi sakın unutmayın. Ee, artık videolarım bol bol gelecek. Sizleri seviyorum ama bu doğal şekilde gelecek. Ne olur beni böyle mazur görün. Yapacak bir şey yok. Elimden gelen budur. Adım Hıdır. Elimden gelen budur. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kocaman öpüyorum.